Sevgili seyirciler, tamir, bakım, onarım denince, onarım denince akla genelde hep erkekler gelir. Geliyor değil mi? Üstelik söz konusu uçakların bakımı, onarımı olunca eminim kimsenin aklına kadınlar gelmiyordur. Ancak yanılıyorsunuz çünkü Türkiye'de bu konuda kariyer yapan pek çok kadın teknisyen var. Bilmem haberiniz var mıydı? Varsa ne ala, yoksa şimdi izleyeceksiniz.
Takım çantaları, tulumlar, baretler ve güç gerektiren ağır işler. Bir kadın uçak tamir edebilir mi sorusunun cevabını onlar veriyor. Kadın teknisyenler.
Yani içeride hepimize çok alışkınlar ama dışarıda mesleğimizi söylediğimiz zaman çok büyük tepkiler alıyoruz. Bayan iniş takımları teknisyeni, uçağı siz mi tamir ediyorsunuz? Hani bu tepkiler çok e, ilginç oluyor.
Glide slope.
Teknisyen olmaya nasıl karar verdin?
E, havacılık biliyorsunuz bir tutku. Üniversite sınavında bölümü kazandıktan sonra Eskişehir Anadolu Üniversitesi Sivil Havacılık Yüksekokulu Havacılık Elektrik ve Elektroniği bölümüne dahil oldum. E, teknisyen deyince zaten ilk akla gelen e, erkek imajı olduğu için hani güçlü olmalı, e, erkek olmalı, teknisyen e, böyle hani bu, bu imajda.
O imaj onlarla değişecek. Değişiyor da. Daha önce sayıları bir elin parmağını geçmezken bugün seksen beş kişiler. Tulumlarını giyip takım çantalarını alıyorlar, uçakların yolunu tutuyorlar. Tuğçe Pınarbaşı yirmi beş yaşında, Türkiye'nin ilk ve tek kadın iniş takımları teknisyeni. dört yıldır uçakları onarıyor, bakımını yapıyor.
seksen kişilik bir atölyede bu görevi yapan tek ben varım, e, bayan olarak. Benim için büyük bir gurur e, meselesi bu. İniş takımları uçaktan söküldükten sonra benim atölyeme geliyor.
Nursel Ünden Ortaç ise yirmi dokuz yıl önce başladığı işte altı yıldır baş teknisyen. yirmi altı kişilik bir ekibi o yönetiyor.
Uçakların A'dan Z'ye bütün bakımlarını, bütün üzerinde kullanılan test ve ekipmanların tamir, test bakımlarını yaptığımızı anlattığımızda da ilgi oldukça yoğun oluyor.
Bazıları da uçakları sadece tamir etmiyor, uçuruyor da.
Terrain. Inop.
Küçük uçaklarda da pilot olarak uçuyorum. Onun verdiği zevkle işimi de e, güzel bir şekilde yürütmeye çalışıyorum. E, genelde kas kuvveti gerektiren işlerde biraz zorlanıyoruz.
İnsanları böyle birbirine kavuşturuyoruz. Hani bunun sevincini, bunun mutluluğunu yaşayarak da aslında bakım onarım yapabiliyoruz.